Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi cihazlarda e, bir uygulamadan iki tanesini nasıl yapacağız onu göstereceğiz. Öncelikle e, kanalımızdaki videoları izleyip abone olursunuz, seviniriz. E, şimdi geçelim videomuza. Öncelikle e, benim cihaz Xiaomi Redmi Note sekiz, e, Xiaomi cihazlarda oluyor. Şimdi ayarlara giriyoruz şuradan. Evet, ayarlara girdik. Şuradan e, uygulamalara geliyoruz. Bakın e, burada çift uygulamalar yazıyor. Yukarıdan aşağı üçüncü. Çift uygulamalara basıyoruz. E, bu seçenek bize ne işe yarıyor? E, şimdi mesela bizim WhatsApp numaramız var. E, bir numarada WhatsApp'ımızı kullanıyoruz. Eğer ikinci bir e, WhatsApp kullanmak istiyorsanız, ikinci bir numarayla WhatsApp kullanmak istiyorsanız ikinci bir uygulama yaratıyorsunuz. Şimdi WhatsApp'ın üstüne tıklıyorsunuz böyle WhatsApp. Simge ana ekranı ekranda yazıyor. Şimdi menüye gidelim. Bakın artık menümüzde e, WhatsApp bir tane normal WhatsApp. Şimdi ikinci WhatsApp eklendi. Şurada ikinci WhatsApp'ın üstüne e, basarak şimdi WhatsApp açılıyor. Bakın burada yeni bir numarayla yeni bir WhatsApp açılabiliyor. Bu e, tek WhatsApp'a e, uygun değil. Instagram'la da, TikTok'la da, TikTok'la da mesela P U B G ile de yapabilirsiniz. P U B G ile bir hesabınızdan e, bir e, uygulamada iki hesap oynamak istemiyorsanız e, iki uygulamada e, yaratıyorsunuz. İkinci uygulamada ikinci hesapla oynayabiliyorsunuz. Yani e, iki farklı hesap iki farklı uygulamada oluyor. E, bu benim çok işime yaradı. Aynen bende de TikTok öyle. E, iki farklı hesapla kullanıyorum. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. E, kanala abone olup e, bildirimleri açarsanız sevinirim.